Herkese videodan selam arkadaşlar, ben Samet. Bu bölümde sizlerle birlikte Zula'nın 3. bölümüne kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar geçen videolara çok büyük ilgi gösterdiğiniz için teşekkürler. Ve videoya geçmeden önce arkadaşlar size şunu iletmeliyim ki kanalımızın abone olanları çok düşük, %90'a abone olmuyor. Lütfen arkadaşlar aşağıdan abonenizi ve like'ınızı esirgemeyin. Gelişmemize ihtiyacımız var, bunu biliyorsunuz. O zaman hadi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, Çanakkale haritasında savaşa devam ediyoruz. Bakalım kill rekorumu kırabilecek miyim? Kill rekorumu kırarsam çok iyi olur bu arada. Adam şurada. Oğlum reis. Yaptığın ayıp. Oy güzel daha bu arada. Hayır hayır hayır. Lan vurdu. Killimi niye çalıyorsun ya? Ahlaksız. Kill çalınır mı? Adam buradan gelecek, bakın şimdi, bak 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 önüme çıkacak. Hop çıkmadı. At at at. O bombayı öldü değil mi? Tüh be. Güzel oynuyoruz arkadaşlar. Ping çıktı. Ben saymam bunu. G36 ile oynayalım o zaman. Lan pingimiz var. Arkadaşlar bu arada size şunu demeliyim ki cidden bakın bu arada kanalımızın etkileşimi bu son Allah. Bu son 3 videodur yüksek oluyor. Ama cidden desteğinize ihtiyacım var. Yani kanala abone olmayı esirgemeyin. Ya neden kilimi çalıyorsunuz diyeceğim de. Ben onların kilini çalacaktım. Boş ver, boş ver. Kill kill'dir. Adamı göremiyorum. Ben kör müyüm neyim lan? Allah! Pinkli bir oyun. Burada biri ölmüş. Bak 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 bak. Pusuya bak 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 bak. Niye buradan kimse gelmiyor ya? Ama dostum. Arkacılık mı yapsak? Ne yapsak lan? Kimse doğmuyor da oğlum ölün de. Aha biri doğacak şimdi. Allah abi ne haber? Abi bu kadar bot olma. Ehe. Koş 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 kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Fıtı fıtı fıtı. <laughs> Bak bak çıkacak. Çık. Sıkmadı vallahi, geç çıktı bu arada. Tamam. Oy. Samet neler yapıyorsun?
Tüh be. Mallama geldi. Hadi hadi hadi. Bak bak bak, pusu yerine bak. Aha. Arkadaşlar bu arada PP ile oynayacağım. Yakından dehşet silah. Uzaktan şey atıyor böyle. Tomurcuk mermiler yok mu? Şöyle plastik küçük. Aha. Bu arada internetim var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bilmiyorum, bu aralar internetler kötü. Reis kilini çaldım da affet ya. Bu aralar arkadaşlar internetimiz kötü. O. Oğlum şu silaha bak ya. Vallahi çok güzel. Diğer videonun konusu arkadaşlar <laughs> PP 2000 olacak. Bak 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 bak. Arkamda. Arkacılık kötü bir şey biliyorsun değil mi? Oğlum şu silahın güzelliğine bak ya. Daha bir de artı basılmamış hali. Hop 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 hop. Taramalı tüfek mübarek. 6 mermi. Tüh be. Fenefal oynayalım bir de ya. Fiyanfal. Reis şu pinklere baksana ya. Hadi hadi. Hop. Hop bunu da böyle atarım yani. Oğlum adamlar nereye gidiyor böyle ya valla. Reisler. Hadi hadi. Ben beklerim de işte neyse. Oğlum 50 mermi mi sıkalım ölmen için? Bu arada artık bak 15 level oldum. İsminizi koyun ya. Gues ne demek? Ha vallahi koyun isminizi. Öldüm. Tüh. Nani nani. <laughs> Buraları koymayacağım tabii. Burada. Neredesin? İşte geliyor. Özel harekat.
Bak öldü. Öldü. Şey ya. Ne oldu ona? Patlamadı mı netti bomba? Oğlum nasıl ölmüyorsun ya? Nasıl ölmüyorsun? Sen oradan bana nasıl yapışkan bombayla öldürüyorsun beni ya? Ehe, kaybettik. Tüh. Kaçıncıyım la? 2 mi 1 mi 3 mü?
Maçı kaybettin.
Maçı kaybettik. Tüh. Ha şu tiplere bak ya. Evet arkadaşlar, bir Zula videosunun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.